Evet, selamünaleyküm. Yeniden Refah Partisi Melikgazi İlçe Başkanımız Mustafa Ulu Başkanımız. Allah razı olsun. Yeni sloganları bu şekilde görselleri.
Hazırlıyoruz.
Evet, bak. Evet, Allah razı olsun. Maşallah.
Kötüye kızıp da başka bir kötüye oy verme. Evet, yanlış ancak doğruyla düzeltilir.
Allah razı olsun başkanım.
Ahlak, adalet, refah.
Allah razı olsun başkanım.
Yeniden umut, yeniden refah.
Başkanım, bu Türkiye'ye örnek olacak bunlar.
İnşallah.
Türkiye'de bu çalışmaları yapacaklar inşallah.
İnşallah.
Melikgazi ile başlıyor çünkü her şey. İlçe Başkan Yardımcımız Ertuğrul abimiz de burada. O da forvet mübarek. Her zaman sahalarda. Evet, yeniden Refah Melikgazi çalışıyor. Hanım kolları da standta. Evet, Müslümanlar bunlar sıcak demiyor, soğuk demiyor. Bağa gitmiyorlar, havuza gitmiyorlar.
Gerçek hak anlayışı için
Diyorlar ki yeryüzündeki mazlumlar bu haldeyken bize durmak haram diyorlar. Değil mi başkanım?
Tabii tabii.
Allah razı olsun başkanım.
Onlar açlık içinde, yokluk içinde, işkence içinde yaşarken biz burada rahat evimizde oturamayız.
Allah razı olsun başkanım.